Ayarı aktif ederek iki telefonu arka arkaya konumlandırdığınızda başka bir telefonu şarj edebilirsiniz. Bu da afet durumlarında önemli bir çözüm olabilir. Adımları takip edip güç tasarrufu modunu açtığınızda cihazınızın belli özellik ve animasyonlarının performansı azaltılır. Uygulama ve ana ekranı sınırlayın özelliğine sahip güç tasarrufu modu bu sayede pil ömrünüzü iki güne kadar yükseltebilir. Adımları takip edip acil durum mesajı özelliğini aktive ettiğinizde önceden belirlediğiniz acil durum kişilerine konum, pil durumu, ön ve arka kameralardan fotoğraflar ve beş saniyelik ses mesajı S M S ve M M S olarak iletilebilir. Cihazınızda acil durum S O S özelliğini aktif ettiğinizde güç tuşuna beş kez ard arda basıldığında acil durum devreye girer ve yüz on iki acil numarasını otomatik olarak arayarak belirlediğiniz acil durum kişilerine mesaj atarak konum paylaşır. Bu acil durum araması başlarken de geri sayım sırasında cihazınızda siren çalar. Telefonunuz kaybolduğunda veya nereye koyduğunuzu unuttuğunuzda SmartThings uygulaması içerisinde yer alan SmartThings Find özelliğini kullanabilirsiniz. SmartThings Find'ı kullanmak için Samsung hesabınızda oturum açmanız ve kayıp cihazlarınızı bulmak için çevrim dışı bul seçeneğini etkinleştirmeniz gerekir.